Selam arkadaşlar, ben Uğur Polat. Bugün sizlerle küçük konumuz hakkında bilgiler paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüyleri birazcık uzadı ama yaklaşık bir iki hafta sonra falan kendisini tıraş edeceğim. Tamam, ne oldu ne oldu, tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda en çok ginepig hakkında işte bakımı zor mu, tuvalet alışkanlığı, işte aylık masrafları, evinden bahsedeceğim birazcık ve de en sevdiği yiyeceklerden. Onun dışında diğer bilgiler zaten çoğu internette var zaten. Şu an sesini duyabilirsiniz belki. Evet arkadaşlar, tatlı vermek zararlı hem enerji açısından. En sevdiği yiyecekler maydanoz ve kıvırcığı çok seviyor. Gel, ah. Şu an bakın. Bakın. Gel. Ama fazla maydanoz da ishal yapıyor diye okumuştum. O yüzden genelde kıvırcık veriyorum. Aileler küçük çocuklarına sahiplendirmek için istiyorlar ama biraz korkak hayvanlar olduğundan biraz zorluk yaşayabilir. En ufacık seste bile hemen yuvasında saklanıyor. Genelde ısırma huyu yoktur ama bazen beni ısırmaya çalışıyor sinir olduğunda. Dur, dur. Şöyle kıvırcık verelim. Ah bak, kıvırcık istiyor mu? Gel. Gel oğlum, gel. Gel. Gel bakayım, gel. Kendisi biraz rahatsız oldu bu arada. Genelde gündüz vakitlerinde uyuyor. Gece vakti daha hareketli. Masraflarına da gelirsek genelde altına serdim. Genelde 2 haftada bir ya da 3 haftada bir değiştiriyorum. Hemen hemen 1 kilo talaş yiyor. Yaklaşık o da 10 lira falan civarında olması lazım. Yonca alıyorum. Yaklaşık yoncalar da 800 gram ya da 1 kilo arasında. Onlar da fiyatları da yaklaşık 8-10 lira arasında değişmekte. Yaklaşık bir kutusu da 2 hafta falan gidiyor. Bayağı bir yiyor obur kendisi. Normal bir de kuru mama gibi maması var içinde. İşte elma kurusu falan var. O da yaklaşık bir ay falan gidiyor bir kilosu. Normal yoncayı ya da çayır otunu falan daha çok yiyor kendisi. Onun da yaklaşık bir kilosu 60-70 lira falan. Bir kilosu bir ay gidiyor yaklaşık. Yani aylık ortalama toplarsak yoncasıydı, işte kuru maması, talaşıydı. Yaklaşık 100 liraya yakın bir masrafı oluyor. Kokusu var mı diye soranlar olursa ben yuvasını kendim yaptığımdan dolayı üstü açık, hani kapalı yuvaları var mı bilmiyorum ama hiç kokusu olmuyor kendisinin. Ama talaşı az koyarsanız eğer koku yapma ihtimali olabilir.
Hadi kalk bakayım ayağa. Kalk. Gel. Gel yoğurt. Bu arada ismi Yoğurt. İsmini kardeşlerim koydu. Onun dışında yemek yerken kendisini sevdiriyor. Tıraş ederken genelde böyle yemek yedirirken tıraş ediyorum. Yoksa zapt etmek inanın çok zor. Sürekli kaçmak istiyor. Zaten evinde öyle bir yaptım ki yani isterse aslında dışarı çıkabilir ama kendi istemiyor pek. Kapalı alanları daha çok seviyor. Sesini duyabilirsiniz belki. Şöyle mikrofonu tutayım. Duyduğunuz gibi genelde karnını sevdiriyor ama hani hoşuna mı gidiyor diye ötüyor, ses çıkarıyor, bir türlü anlayamadım. Ama boynunun altını sevdirmesini seviyor. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Kendisi yaramaz, yuvasına gitmek istiyor. Pek burada da tutup rahatsız etmek istemiyorum. Bu arada alt tarafta tüyleri sararma olabiliyor. Yağ bezesinden dolayı yağ salgıladığını diye okumuştum. Hindistan yağı ile temizleyebilirsiniz falan dediler. Yani temizledim yağ ile. Ekstradan hani bayağı bir yıkadım da. Ama bir türlü hani o geçmediğinden dolayı ondan sonra rahat bıraktım. Bir zararı da yok kendisine zaten. Değil mi oğlum? Ama niye? Verdim yemek verdim. Elimi kemirme. Evet arkadaşlar, yuvasını gösterecek olursam eğer bunu ben daha doğrusu hazır dolaptı. Ben sadece buradaki gördüğünüz yan tarafları açtım. Bu tarafla bu tarafı azıcık karşı tarafı görsün diye. Ben bildiğiniz buraları matkapla delikler delip ip geçirdim. Eğer tabi bununla uğraşmak istemiyorsanız böyle hazır teller var. Onları vidalayabilirsiniz. Kendisi burada zaten. Yemek vereceğimi zannediyor. Oğlum yedin ya daha demin, yedin ya. Gördüğünüz gibi hemen kaçıyor. Bir de tırnakları da kemiriyor. Bak. Suyu bu tarafta. Yaklaşık cırtla falan cırtladım. Bu bezi niye koyduğumu soranlar olursa eğer, yani altına girip uyumasını seviyor. Ya da bunu kaldırırsak şimdi kaçacaktır kesin. Evet, bunu kaldırırsak da buraya böyle bir merdiven yaptım. Ayakları kaymasın diye şuraları biraz taşladım. Buraya bir basamak yaptım. Bir tane burada bir yuvası mı diyeyim. İnternetten almıştım. Fakat pek içine girmiyor. Arka tarafta girip de uyuyor. Gördüğünüz gibi burada. Bu arada bunların hepsi tek tek hani kolay bir şekilde çıkmakta.
Bildiğiniz düz tahta. Ekstra burada bir tane ayak vidaladım. Geri kalanını şöyle göstereyim. Şuralara her köşeye birer tane koydum. Direkt üstüne bastığından dolayı dengede duruyor. Yani böyle basit bir şey yapabilirsiniz eğer siz de elinizde imkanınız varsa. Talaşı bol koyarsanız eğer hani pek koku yapmaz bu arada. Burada bir tane yemek kabı var. Burada da kuru mamalarının olduğu cam kap. Genelde böyle merdivenin altında girip saklanıyor. Heh, al bakayım. Gel. Ha, yemeğe de niyeti yok zaten. Kırıp kırıp atıyor. Bu arada ben pek yıkamıyorum arkadaşlar. Hem hasta olmasın diye. Yıkayınca çok üşüyor kendi. Titremeye başlıyor. Sadece tüylerini kestikten sonra yıkıyorum, o kadar. Bu arada yanına bir tane daha arkadaş almayı düşünüyoruz. Tabi buraya sığım ikisi birden pek rahat hareket edemez diye bu yuvayı yaklaşık 1,5 katı kadar daha büyütmeyi düşünüyoruz. Yanlarına ek yaparak. Umarım yeni arkadaşıyla anlaşabilir. Ha, o ağzı da böyle çift renk böyle. Gel boynunu seveyim gel. Boynunun altını sevdirtmeyi de böyle sever. Yani bakması o kadar zor değil bu arada arkadaşlar. Ama tabii illaki ilgilenmeniz gerekiyor. Eğer hiç ilgilenmeyecekseniz boşuna günahına da girmenin bir anlamı yok. Bu arada küçük çocuklar hani böyle hızlı hareket ettiklerinden böyle direkt eline almak isterlerse biraz da rahatsız olabilir. Hani pek uygun bir hayvan mı derseniz alışma süreci birazcık uzun sürebilir. Bu arada kendi buradan yukarıya da zıplayabiliyor çok rahat bir şekilde. Bir de geceleri acayip koşturmakta. Şımardı kendisi. Bütün gün böyle. İstese kendisi buradan şöyle koltuğun üstüne çok rahat çıkabiliyor. Umarım arkadaşlar hani alıp beslemeyi düşünen arkadaşlara bir faydam dokunmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.